Köylünün şehirliden, şehirlinin köylüden hiçbir farkı olmayacak. Şehirdeki hiçbir mahallenin hiçbir mahalleden farkı olmayacak. Burada özellikle eşref-i mahlukat olarak doğan insan nerede doğarsa doğsun, anası babası kim olursa olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Alevi olsun, Sünni olsun, kadın olsun, erkek olsun, yaşlı olsun, genç olsun, engelli olsun, engelsiz olsun, ne olursa olsun, birinci sınıf vatandaş olsun dedik. Yeni bir yıl, yeni bir başlangıç, yeni bir bismillah. İnşallah çok hayırlı bir yıl olur. Sağlık, mutluluk, afiyet getirir. Çocukların ölmediği, insanların yaşadığı, mutlu olduğu bir dünyayı hep birlikte inşa ederiz inşallah.